7440 sayılı Yapılandırma Kanunu'nun önceki yapılandırmalardan farklı olan avantajları nelerdir?
7440 sayılı Yapılandırma Kanunu'nun önceki yapılandırma kanunlarından farklı avantajları bulunmaktadır. Bu avantajlar şöyledir. Birincisi, yapılandırılan borçların taksitleri 12, 18, 24, 36 ve 48 eşit taksitte aylık dönemler halinde ödenebilecektir. Ayrıca matrah ve vergi artırımı sonucunda tahakkuk eden vergilerin taksit sayısı 6'dan 12'ye çıkarılmıştır. Bir diğer avantaj ise kanundan yararlanma hakkının kaybedilmemesi için bir takvim yılı içinde taksit ödememe sayısı 2'den 3'e çıkarılmıştır. Başka bir avantaj da şöyledir. Tüm idari para cezaları ile adli para cezaları yapılandırma kapsamına alınmıştır. Ayrıca ilk defa kar payları ödemeleri üzerinden tevkifatta vergi artırımı imkanı getirilmiştir. Başka bir avantaj ise matrah ve vergi artırımında bulunan mükelleflerin devam eden vergi incelemelerinin tamamlanması için verilen süre 7 iş gününe düşürülmüştür. Başka bir avantaja göre ise vadesi 31 Aralık 2022 tarihinden önce olduğu halde 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle ödenmemiş borç olması ve borçların toplamının tüm tahsil daireleri itibariyle 2000 Türk Lirasını aşmaması halinde herhangi bir başvuruya gerek kalmadan vergi daireleri tarafından kendiliğinden silinmiş bulunmaktadır. Son olarak söyleyebileceğimiz avantaj ise şöyledir. Matrah ve vergi artırımları üzerine tahakkuk eden vergilerin taksitle ödenmesinin tercih edilmesi durumunda birinci ve ikinci taksitlerin süresinde ve tam ödenmesi şartıyla bir takvim yılında 3'ten fazla taksitin ödenmemesi veya eksik ödenmesi halinde yapılandırmanın ihlal olacağına yönelik düzenleme matrah ve vergi artırımı hükümlerine göre beyan edilen vergiler açısından geçerli olmayacak ve diğer taksitlerin son taksiti izleyen ayın sonuna kadar geç ödeme zammıyla birlikte ödenmesi halinde kanun hükümlerinden mükelleflerimiz yararlanabilecektir.